Bana bak efendi. Ben öyle senin bildiğin kadınlara benzemem. Adamın ciğerini sökerim vallahi. Siz erkekler ne zaman yalnız bir kadın görseniz hemen sümbül gibi yapışırsınız.
Ne yapıyor ya?
Ama yemezler. Tamam mı?
Tamam.
Marizlerim. Bana derler cihan yandı.
Efendim garip.
Ben senin gibi ne ana kuzularını adam ettim. Sen biliyor musun? Hey!
Tamam efendim, marislerim diyorsun da garipseyecek bir şey yok yani, her şey ortada.
Maestro müzik.
Fistanımı avlarım, feracemi pullarım, bana derler cihan yandı. Gamlı nigar adı, ben adamı deşerim, ciğerini sökerim, öttürürüm marizlerim, gülle gibi ezerim.
Eğimle sırtımda, tesbihimi sallarım, keyfimde tıkırına. Ben adamı deşirim, üzerinde gezerim. Bana derler deli Bekir, gülle gibi ezerim.
Tak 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 tak.
Kimdir, kimdir, kimdir o?
Ben değil, ben değil, ben değil.
Dadıcığım bu da kim acaba?
Bilmiyorum ayol. Şşş, beyefendi, sen kimsin, kimlerdensin?
Bendeniz İsmail Kulu. Siz de güzeller güzeli Nigar Hanımefendi olmalısınız. Siz de onun kalfası Sahba Hanım herhalde.
Bacı kalfa bu adam bizi nereden tanıyor böyle?
Bilmiyorum ayol ama hanımın gözüm hiç tutmadı bunu. Şuna bak, bakışı bakış, nakışı nakış değil. Biri kalk gidelim diyor, öteki hacet otur.
Gel de sarılıp yatalım kol kol üstüne. Telgrafın telleri de tel tel üstüne. Gel de sarılıp yatalım kol.